Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir gün vlog çekiyorum. Abimle bir gün. Bugün tamamen abimle geçireceğim. O yüzden size bir cumartesi vlogu çekiyorum. A V M'ye gideceğiz, sinemaya gideceğiz vesaire. Onları size vlog halinde çekeceğim. Üstümü giydim, makyajımı yapacağım. Ondan sonra çıkacağız. O zaman sonra görüşürüz. Şu an D N R'dayız. Abime oyuncak bakıyoruz.
Filme niye gidemediğimizi anlatmak ister misin?
Evet. Arkadaşlar bu arada sinemaya gidemedik filme. Çünkü öğrenci yüz liraydı. Çocuk ya. Çoluk çocukla uğraşıyoruz vallahi ya. Ben diyorum kitap alalım. İki bir işler.
Arabaları var.
Bak. Ya baktığı şeylere bakın. Küçükken Toybox'lardan şu kaykaylardan çıkıyordu.
Evet lan. Böyle elinle oynuyorsun.
Elinle oynadığını al ala. Sanat.
Yararlı bir kitap oku.
Ne ki o?
Ne demek ne ki bu? Bunu bilmiyorum.
Ya Alex de sorsa.
Bunu bilmiyorum de seni öldüreyim.
<laughs> Ya.
<laughs> Seni şuraya gömeyim. Çile yolu. Olimpiyat Milli Takımı iki bin.
Çile yolu mu?
Flamengo iki bin. Premier Yes.
Bizim evin yolu olmasın?
Güzel şaka. Bir şey demeyeceğim.
Be good. Tanıyorum. Oha. Şu an abimi Toy Shop'a getirdim. O oyuncak kitlemeyi düşünüyorum.
He? Bana oyuncak mı kitleyeceksin?
He? Evet. Ha? Hayır.
İnşallah kitler.
Ver sana. Her şeyi kurcalama.
Aa.
<laughs> Hayaller, hayatlar. Ben de gideyim Barbie bakayım bari. Barbie'leri buldum. üç yüz lira ne ya? Çok güzel. Şu an mağazaları geziyoruz arkadaşlar bu arada. Malum sinemaya giremedik.
Asla alamayacağımız şeyler.
Evet, sadece bakmak.
Eve gidelim mi?
Bakmak <laughs> deliz. Eve demin girdik ya.
Gel.
Demin eve mağazasına girdik. Ben de eve eve gidiyorum şakasını yaptım.
Ha öyle mi? He öyle mi? Vay. Komikmiş bu şaka. Şaka komikmiş.
Komik. Acaba kimse bana bakmıyor ama herkes bana bakıyormuş gibi hissediyorum.
Bazen aç olmak istiyorum, sonra istemiyorum, bilmiyorum niye.
Şimdi yemek yemeye gidiyoruz arkadaşlar, değil mi abi? Abimi soyacağım bugün, o yüzden çok mutsuz. <laughs> Pizza söyledik, pizza bekliyoruz arkadaşlar.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme.
Eve gidiyoruz. Saat beşe geliyor. Şimdi metrodan çıktık, eve doğru yürüyoruz. Üf, bu da böyle bir vlog olsun artık, ne yapayım. Aktiflik için değil mi abi? Abim içinden değil, ne yapıyor bu mal? Hava da mükemmel. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Ee, ben üstümü değiştireceğim. Saat kaç? Altıyı çeyrek geçiyor. Öyle yani, bugün sinemaya gidecektik ama giremedik. Öyle gezdik falan. Öyle. Bugün böyle geçti. Şimdi üstümü değiştirip geliyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu videonun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle videoların daha fazlasını gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Sizi seviyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.